Bu videoda TikTok'ta en fazla izlenen videolarımı izleyeceğiz. Bu arada TikTok ve Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Buradan da takip etmeyi unutmayın. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi şimdi videolara geçelim.
Sallayıp slime yapıyoruz. Bu kutunun içerisinde su koyuyormuşuz. Sonra bunu böyle sallıyormuş, sallıyormuş, çalkalıyormuşuz. Ondan sonracıma bu slime oluyormuş. Sonra da oynuyormuşuz. Açalım paketimizi. Çalkalayıp slime yapmayan da ne bileyim yani. Slime'ımızı kutusundan çıkaralım. Şimdi de kapağını açalım. İçerisinde bir tane şöyle bir slime tozu çıktı. Bunu suyla karıştıracağız. Bir tane de şöyle sim çıktı. Suyla karıştırıp slime yapalım. Poşetimizi yırtıyorum. Slime tozumuzu döküyorum. İçine biraz da sim ekliyorum. İçerisine suyumuzu ekliyorum. Kapağını kapatıp çalkalayacağız. Çalkalayalım. Sallamaktan yoruldum. Bir sonraki videoda açalım. Oltayla balık avlıyoruz. Dört tane balığımız, bir tane de oltamız var. Açalım kutumuzu. Balıklarımız ve oltamız hazır. Bunlar da daha önceki videoda avladığımız ördekler. Şimdi bize bir helke su lazım. Helke. Suyumuz da hazır. Balıklarımızı suyumuzun içine atalım. Kırmızı balığımız gidiyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Yeşil balığımızı atıyorum. Ve son olarak turuncu balık. Benim bildiğim balık yan gider. Bunlar yüzüstü gidiyor ya. İçine ördeklerimizi de atalım. Ördeklerin içi su dolduğu için ters döndüler. İlk balığımız için olta atıyorum. Vira bismillah.
Balık işi sabır işi yeğen. İkinci videoya gelin. Şu şişenin üzerine böyle böyle yapıp vurunca şişenin içerisindekinin fışkırdığı videoları biliyorsun. Bunu bir de sodayla deneyelim bakalım fışkıracak mı? Nebiyi kavurak, dumanını dumanını savurak. Olmuyor.
Bütün zıplayan hamurları birbirleriyle karıştıracağım. Bu pakette üç tane zıplayan hamur var. Turuncu, yeşil, pembe. Bunda da bir tane mavi var ama bu maviden azıcık alacağım. Birazcık kıttık alacağım. Şunları bir paketinden çıkaralım hızlıca. İnşallah güzel bir renk olur. Kutularından çıkaralım hepsini. Yeşil, turuncu, azıcık mavi. Renklerin güzelliğinin, tatlılığının sevimliliği. İlk önce mavi ile yeşili karıştırıyorum.
Şimdi de turuncuyla pembeyi karıştırıyorum. Şimdi de hepsini birlikte karıştırıyorum. İnşallah güzel bir renk çıkar. Aa, tahmin edin bakalım hepsini karıştırınca hangi renk oldu? Yorumlara yazın bakalım kim bilecek. Oyun hamuru tıraş zamanı. Mavişimize pembe ekleyelim. Pembemizi açalım. Kutusundan çıkaralım. Mavişimizin içine pembe saçlarını ekleyelim. Şimdi önce saçını uzatacağız. Sonra bunu tıraş edeceğiz. Mavişimizin saçını uzatalım. Pembiş saçlarını. Çok tatlı oldu. Şimdi bunu tıraş edelim. Önce usturayla önlerden açalım biraz. Şimdi de arkaları makasla keselim. Tekrar keltoş oldu. Dişçi seti açıyoruz. Niye böyle bir şey aldığım hakkında en ufak bir bilgim yok ama madem almışım açalım. Kutusundan çıkaralım. İçindekileri çıkaralım. Bir tane diş. Bir tane ağrılı diş. Şırınga. Gözlük. Matkap. Ayna şeysi. Fırça. Bu ne? Bu kulak için değil mi ya? Böyle şeyleri alıyor bunlar. Alıyor işte bir şeyler. Bir de makas değil ya bu. Tutamaç, tutacak, tut, tutamaçlı bir şey. Ben gidip altı sene dişçilik okuyup geliyorum. Sıradaki sürpriz yumurtamız Toy Box olsun. Gerçi bu sürpriz yumurta değil ama olsun. Sonuçta sürprizli kutu. Paketimizi alalım. İçerisinde üç tane var. Paketimizi açalım şimdi. Açalım şöyle. Üf, buram buram sakız kokuyor. Soyalım. Önce kırmızıyı açalım. Paket içerisinde bir tane kutu, bir de şöyle bir şey var. Neymiş bunlar? Şu sakız. Açmayacağım bunu. Kutusunu açalım. Bu ne? İçerisinden bir şey çıktı. Ne bu? Kalem mi?
Ha, bununla sihirbazlık yapıyorsun ya. Arasına kağıt koyuyorsun. Ondan sonra şöyle birleştiriyorsun bu kalemi. Aa, bu bunun arasına nasıl girmiş ya? Allah Allah ya. Şuna bak hele ya. Korsan şişelerimizin içerisinden altın aramaya devam ediyoruz. Sıradaki şişemizi açalım. Sıradaki şişemiz bu olsun. İçerisinden şöyle bir kalamar çıkacak. İzleyenler bilir zaten. Sonra bu kalamarın içerisinden slime çıkacak. O slime da böyle oyuncağa bulanmış. Slime'ın içerisindeki oyuncağı çıkaracağız. Ondan sonra da korsan sandığımızı açacağız. Bu sandığın içerisinden gerçek altın çıkabilir ya da küçük bir oyuncak çıkabilir. Açalım kutumuzu. Şişemizi açıyorum. Paketimizden çıkaralım. Şimdi şişemizi kıralım. Vira bismillah. İçerisinden oyuncaklarımızı çıkaralım. Önce sandığımız çıkıyor. Şimdi de kalamarımızı çıkaralım. Sonra patlatalım. Bu kalamarın içerisi slime dolu. Bakalım slime'ımızın içerisinden bu sefer hangi oyuncak çıkacak?
Su maymuncuğu orbit büyütüyoruz. Maymuncuğumuzu şöyle kaba boşaltalım. Büyümesi için üzerine suyumuzu ekleyelim. Bence yeteri kadar büyüdüler. Daha da büyür bu tabi. yirmi dört saat bekle derseniz beklerim de. Ama çok güzeller.
Pop-up slime patlatıyoruz. Bir sürü var. Ufak kutusunun içerisinde üç tane var. Bu üç tane slime'ların arasından birisinin içerisinde oyuncak var. Şimdi o slime'ın içerisindeki oyuncağı bulmaya çalışacağız. Hadi açalım bakalım. İlk olarak turkuaz renklisini açalım. Bakalım bu slime'ın içerisinden oyuncağı bulabilecek miyiz? Patlatıyorum. Aa, nereye? Ne, ne oldu buna ya? Bunun içerisinden oyuncak çıkmadı. Şimdi diğerini patlatalım. Pembesini çıkaralım. Pembesini patlatıyoruz. Bakalım pembesinin içerisinden oyuncak çıkacak mı? Bundan da oyuncak çıkmadı. Ötekini patlatalım. Sonuncuyu patlatıyoruz. Oyuncak bunun içinden çıktı. Çılgın top yapıyoruz. Çılgın top ne oluyor? Ben de sizle beraber öğreneceğim. Açalım kutumuzu. Yavaş yavaş. İçinde şöyle bir şeyler var. Çıkaralım bunları. Dökelim. Renklerin tatlılığının, sevimliliğinin güzelliği, bunların hepsi birer top olacakmış. Bu da topumuzu yapacağımız kalıp.
İlk önce kalıbımızı yerleştirelim. Birleştirelim yani. Şimdi de paketimizi yapacağımız, yani topumuzu yapacağımız rengi seçelim. Renklerimiz şöyle parlak sarı, turuncu, pembe, mor, yeşil ve mavi. İlk başta ben maviyi seçiyorum. Diğer toplar hangi renk olsun siz karar verin. Maviyi kalıbımızın içine döküyorum.
Bütün oyun hamurlarını birbirine karıştırıp saç yapacağız bebişimize. Sonra da tıraş edeceğiz. Makasımız hazır. Şimdi hepsinden azıcık azıcık alalım. Biraz kırmızıdan alalım. Yeşil, pembiş, turkuaz, mavi, gri, sarı. Renklerimiz hazır. Şimdi bunları birbirleriyle karıştıralım. Karıştırıyorum. Güzel bir renk çıkar inşallah. İyice şöyle karıştıralım, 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 karıştıralım. Aa, hadi tahmin edin bebeğimizin saçı hangi renk olacak?